Astrolojide Merkür, zihinsel süreçlerimizi, iletişim tarzımızı, düşünme biçimimizi, öğrenme şeklimizi ve ifade yeteneğimizi temsil eder. Başak Burcu ise Merkür'ün yönettiği diğer burçtur, yani Merkür, Başak Burcu'nda da kendi evinde, en güçlü ve rahat konumundadır. Bu durum, Merkür'ün analitik, pratik ve detaycı enerjilerinin belirgin bir şekilde ortaya çıkmasını sağlar. İşte Merkür Başak konumuna sahip kişilerin genel özellikleri. Olumlu özellikler. 1. Analitik ve detaycı zihin. MerkürBaşak bireyleri, son derece analitik ve detay odaklı düşünürler. Her konuyu en ince ayrıntısına kadar inceler, sınıflandırır ve organize ederler. Karmaşık sorunları parçalara ayırarak çözme yetenekleri gelişmiştir. 2. Pratik ve mantıklı iletişim. İletişim tarzları net, mantıklı ve pratiktir. Gereksiz laflardan kaçınır, doğrudan konuya girerler. Bilgiyi doğru, eksiksiz ve anlaşılır bir şekilde aktarmaya özen gösterirler. 3. Mükemmel gözlem yeteneği. Çevrelerindeki detayları fark etme ve analiz etme konusunda üstün bir yeteneğe sahiptirler. Onları keskin gözlemciler yapar. 4. Hizmet odaklı düşünce. Bilgilerini ve zekalarını başkalarına yardımcı olmak, sorunları çözmek ve sistemleri iyileştirmek için kullanmaktan keyif alırlar. Yardımsever ve faydalı olmaya odaklanırlar. 5. Düzenli ve sistemli öğrenme. Öğrenme süreçleri düzenli ve sistemlidir. Bilgiyi organize ederek, kategorize ederek ve pratik uygulamalarla öğrenmeyi tercih ederler. İyi bir araştırmacı ve öğrenci olabilirler. 6. Eleştirel düşünme becerisi. Zayıf noktaları, hataları ve eksiklikleri kolayca fark edebilirler. Onların hem kendi çalışmalarını hem de başkalarının çalışmalarını yapıcı bir şekilde eleştirel bir gözle değerlendirmelerini sağlar. Zorlayıcı özellikler. Hem kendilerine hem de başkalarına karşı aşırı eleştirel olabilirler. Mükemmeliyetçi yapıları, sürekli bir şeylerde kusur bulmalarına neden olabilir, bu da onları huysuz veya memnuniyetsiz gösterebilir. Detaylara aşırı odaklanma eğilimleri, aşırı kaygı ve endişeye yol açabilir. Küçük detaylar üzerinde fazla düşünerek stres yaşayabilirler, bazen büyük resmi göremeyip, önemsiz detaylarda boğulma eğilimi gösterebilirler. Bu durum, zaman kaybına veya kararsızlığa yol açabilir. Duygusal konuları mantık çerçevesinde ele aldıkları için, iletişimlerinde duygusal olarak mesafeli veya soğuk algılanabilirler.
Empati kurmada zorlandıkları durumlar olabilir, mükemmeliyetçilikleri, bazı konularda aşırı titizliğe veya takıntılı davranışlara dönüşebilir. Soyut, felsefi veya pratik bir uygulaması olmayan konulara karşı daha az ilgi duyabilirler. İlk bilgiler. Meslekler. Detay, analiz, düzen ve hizmet gerektiren mesleklerde çok başarılı olabilirler. Muhasebe, yazılım, bilim, sağlık sektörü, doktor, hemşire. Editörlük, öğretmenlik, araştırmacılık veya veri analizi gibi alanlar onlara uygun olabilir. Öğrenme şekli. Pratik uygulamalar, somut örnekler ve organize edilmiş bilgilerle en iyi öğrenirler. Not tutmaya ve sistemli çalışmaya önem verirler. İlişkiler. İletişimde dürüstlük, netlik ve karşılıklı fayda ararlar. Partnerlerinden düzen, titizlik ve pratik destek bekleyebilirler.